Seni bırakıp kaçtığım için özür dilerim Esmanur. Sakin. Esma. Tamam. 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 Ay arkadaşlar geliyor, biz kaçıyoruz.
Kaç. Düştüm ya, bacağıma bakar mısın?
Getir elini.
Anne beni içine gömülür. Yere yapışmam değil mi?
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sara.
Ben Esma.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bugün bu hayvan kafesine gireceğiz. İçeride vahşi hayvanlar var. Hemen geliyorlar, bir şeyler yapıyorlar, kovalıyorlar insanları. Bu yüzden böyle bir challenge yapacağız. Bakalım içeride ne kadar durabileceğiz. Çok merak ediyorum. Şimdi biz içeride 10 dakika durursak Gülseren abla bize kaç? 5000 lira verecek. 5000 lira için yaparız yani diye düşünüyorum bence. Tamam müthiş değil ama mecburen yapacağız. 5000 lira da 5000 liradır. Bir kahve içeriz, çay içeriz, bir şeyler yaparız. O yüzden <laughs> şimdi gireceğiz içeri, bakalım neler olacak. Esma Hanım gel kız. Ben hazırım. Esma Nur sen hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Manzal.
Kafese giriyoruz arkadaşlar ve hayvanlar bizi bekliyor şu an. Ay açamadım kız. Kapıda bekliyorlar bizi. Kapıda karşıladılar. Da nasıl? Hadi bir yürüyün daha gireyim içeri.
Giremiyoruz.
Ya uf, <laughs> oğlum.
Giremiyoruz.
Hadi ay, gelme bir dakika. Geliyor, üstümüze geliyor. Ya oğlum bir gidin.
Şuraya mama at. Yem ver.
Heh, evet oraya gitsinler değil mi?
Evet.
Doğru. Bir saniye arkadaşlar. Şşt, bak burada. Ay bu ne kadar yapışık bir şey. Neredesin?
Şuraya bak. Sara abla ver. Evet oradan at.
Hop. Oğlum gitsene araya.
Bir dakika.
Giremiyorum senin yüzünden içeri. Aşkım oradakini görmedi. Onu nasıl görecek attığın ta nereye? Heh tamam. Ay güzel ama. <laughs> Tamam bir dakika.
Yapmıyorlar. Sadece yaklaşıyorlar.
Ya çok hızlı geliyorlar ve toplu geliyorlar.
Ay koymayacağım.
Arkadaşlar bütün hayvanlar bir anda üzerimize geldi. Biz çok korktuk. Kaçtık bir anda. Esmanur düştü o yüzden. Esmanur elini bantlayacağız. Gelme. Gelme kış. Kış, defol. Ayakta sallanıyor. Tamam ablacığım. Tamam. Tamam. Tamam geçiyor, yanımızdan geçiyor. Gel. Getir elini.
Bir tane daha lazım.
Tamam var. Kaç. Kaç. Hadi gidin. Ay arkadaşlar şimdi biz girdik bir anda içeriye ve hepsi etrafımıza doluştu. Biz ne yapacağımızı şaşırdık. Esmanur çantama böyle sarılmıştı. Bir baktık oradan bir tane geliyor, bir baktık buradan bir tane geliyor. Ondan sonra ben o telaşla böyle kaçtım. <laughs> Canımı kurtarayım dedim. Esmanur çantama yetişeyim derken <coughs> dengesini kaybetti, düştü.
Ama şu anda iyi Esmoş'um. İyisin değil mi aşkım? Topar biraz yara bandı yapıştırdık. Koluna, burasına ne yazık ki düştü bayağı. Dengesini kaybettiği için. Ama şu anda iyi. Şimdi tekrar bir dolaşacağız. Bu sefer kaçmayacağız, zarar vermeyeceklerini anladık. Seni bırakıp kaçtığım için özür dilerim Esmanur ama <laughs> kendi canımın derdine düşmüştüm.
Burası da sorun yok. Buram da çok kötü kanadı.
Bana da ne kadar güvenilir buradan anladık. Hemen, hemen topukladım. Arkadaşlar biz böyle yürüyoruz. Burada bir domuz adası varmış. Oraya bakacağız ama girişte de bir sürü hayvan var ve bizi bekliyorlar yukarı kısımda. Biz nasıl çıkacağız ben bilmiyorum.
Benim en sevdiğim ne biliyor musun? Böyle minik şeyler vardı ya, keçiler meyliyordu.
<gasps> Ya onları görmek istiyorum ben. Onlar çok tatlı.
Hatta ben videoda sevmiştim. Kucağıma almaya çalışmıştım. Alabiliyoruz ama ağır olduğu için ben alamamıştım.
Aa, ağır mı o kadar?
Zaten böyle öf yapmıştım böyle.
<laughs> Ya bir domuzlara bakalım o zaman. Merhabalar.
Domuzlar eskiden buradaydı.
Bunlar bir şey söyleyeceğim. Çok büyükler.
Buradaydı. Ha buradalarmış, tamam.
Ay bunlar. Bunlar niye bu kadar büyük? Ay, çok kötü kokuyor. Geliyor arkamızdan, bak bak.
Ama burayı temizlemişler.
Bırakmıyor da peşimizi, arkamızdan geliyor. Ay arkadaşlar geliyor, biz kaçıyoruz. Ay burası da leş gibi kokuyor kız. Bak bu Ana!
Anne! Aa! Ey! Şurada.
Bunlara dokunabilir miyiz Esmanur?
Hayır. Ay, hayır ben dokunamam.
Dokunabilir misin? Ben deneyeyim mi dokunmayı?
Sara abla bir daha yemek yeme.
<laughs> Şimdi nasıl dokunacağım?
O elinle.
Ama bana bir izin ver dokunayım.
Ay kuzum çok tatlı bir bebek olan.
Buruna bak. Bir şey söyleyeceğim, burada da yavru var.
Ay! Ay annesine sarılmış.
Esmanur yavruya dokun. O da sayılır Esma.
Ay.
Ay kavga ediyorlar.
Bakın düştüm.
Esmanur dokun yavruya. Ama annesi kızar mı acaba?
Kızar.
Ya bunlar ne kavga ediyor? Esma dokunabilir miyiz?
Ya.
Domuz, domuz bey.
5 saniye.
Ay çok sert. Arkadaşlar 5 saniye dokunuyorum, 500 liramı alıyorum.
Ben neye dokunacağım biliyor musunuz? Keçi.
3, 4, 5. Oğlum gelmeyin ya. Bir dakika bir dokunacağım. Burada bir para kazanmaya çalışıyorum ya.
Hayır.
Dokunmadın mı, olmadı mı?
Oldu ama geliyorlar ya böyle. Kokluyorum.
2.
1, 3, 4, 5. Esma sen de dokun.
Hayır. Ben başka bir şey dokunacağım. Ne biliyor musunuz?
Tamam.
Keçi.
Esmoş bana sakın güvenmiyorsun tamam mı? Bak canını kurtarmaya bak.
Hayır.
Ya. Tamam tamam, seni yalnız bırakmayacağım tamam mı?
Kış.
Tamam bak şimdi şey yapmayacağım artık, seni bırakmayacağım. Merhaba. Bak sevelim. Hop. Aa. <laughs> Bak gördün mü? Kaçıyorlarmış meğer. Merhaba, sana da dokunabilir miyiz?
Ben o an panik yapmıştım.
Arkadaşlar biz şimdi çıkışa gidiyoruz ama nasıl çıkacağız bilmiyorum. Biz orada bir sürü hayvan bekliyor olacak.
Evet ve benim yara bandım katlandı.
Esma Nur lütfen. Kendine güven tamam mı?
Neyse.
<laughs> Bana güvenme bak, kendine güven.
Tamam. Yukarı bak.
İçeride yavrusu var.
Hayır.
O zaman girmeyelim. Evet. Hem de iki tane. Ya çok güzelsiniz.
Ayağa kalktı.
Ay tamam tamam gidiyoruz.
Bu eşek mi?
Evet eşek bu.
Aa, gelmiyor.
Ay ne kadar tozlusun. Gel buraya gel. Eşek buraya gel. Gitme Esma Nur'a. Ben seviyorum seni tamam. Merhaba. Şuna bak.
Sevdim. Ya geliyor.
Gelir tamam dur. Dur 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 dur. Dur. O sadece yanımızda yürüyecek tamam sakin. Koşma. Koşunca o da koşuyor. Gözünü bizden ayırmıyor.
Ama ya.
Tamam.
Ya sana
Tamam. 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 Tamam ben tutacağım ablacığım tamam. Yo yanımızda yürüyecek sadece tamam mı? Gel bu tarafıma gel benim. Bu tarafıma gel. Gel. Esma şu bindireyim mi eşeği?
Ya hayır.
Şaka şaka. Tamam kız şaka yapıyorum. <laughs> Bindirmeyeceğim hayır tamam bak. Sakin. Bak tamam sakin. Bak bu da bir şey yapmıyor. Böyle yem vereceğiz zannediyor ama yok anneciğim özür dileriz. Veremem şu an ben bir çıkarırsam hepiniz doluşursunuz yanımıza.
Gel gidelim. Ya bak arkadan geliyor ya.
Şuradan. Tamam gelsin. Gelsin ondan bir şey olmaz. Tamam hadi gel peşimizden gel. Merhaba.
Şey yapmıyorlar değil mi?
Bir saniye. Yok abicim bak öyle duruyor keçiler.
Ya bir şey yara bandı.
Hayır o şey yemek vereceğim sandı.
Hayır yara bandıma bakıyor.
Yok aşkım yemek vereceğim sandı.
Yara bandımı yiyecek.
Ha bak beni kokluyor. Yemek var sanıyor. Herhalde cebimden kokusunu mu alıyor? Bekle. Bir şey yapmıyor. Bak yürüyorlar bizimle. Bu da bu niye bu kadar yürüyor? <laughs> Ya tamam geliyorum.
Ya Sara abla. Ya.
Tamam tamam. Benim yanımda o benim yanımda. Gel böyle gel. Böyle gel tamam. Dur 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 dur. Kız benim yanımda ablacığım dur. Dur. Bak. Ablacığım sakin. Esma Nur.
Gelme.
Tamam bak o böyle bizimle yürüyor sadece. Sakin. Abla sakin. Gelmiyor Esma Nur.
Hayır.
Gelmiyor. Tamam bak gelmiyorlar peşimizden tamam. Sadece yürüdüler yanımızda. Yok bak gelmiyorlar bak. Arkadaşlar biz çıkıyoruz çünkü Esma Nur duramadı. Çok yanımıza geliyor hayvanlar. Sadece yemek istiyorlar ama böyle hepsi bir anda geliyor yani hoş olmuyor. O yüzden çıkıyoruz. Kafeste kalmamız bu kadardı. Kalamadık bu kadar kalabildik. Aa, elem bir kaza atlattık. Arkadaşlar biz duramadık. 5 dakika bile duramadık içeride. Çünkü bütün hayvanlar üzerimize böyle üşüştü ve biz korktuk çok. Yani kaçtık maçtık bir şeyler <laughs> yaptık. Olmadı yapamadık. Ben kendime çok güveniyordum ama yapamadık. O yüzden mecburen çıktık. Parayı kazanamadık. Artık mecbur dolaşacağız biraz burayı.
Anne düştüğüm ana bakabilir miyim?